Abo.
A'dan Z'ye fitleme serisi bölüm 3 diyor, soru işareti, niye gelmiyorsun buraya diyor.
Şu an
Bekliyor seni Uğur. Kanka ha bir an karşı jungle geldi sandım.
Oha kanka, daha ne kadar.
Alırsın la onu. E atsan kesersin biliyor musun?
Ya bu neymiş kanka, bu pasif neymiş?
Süt Kafa ne oynuyor?
Ne?
Süt ne oynuyor?
Ama işte oynamayı
Anlamadım.
Süt ne oynuyor Süt?
Sylas oynuyorum.
Süt Sylas oynuyor.
Da bir
Kanka öyle
Evet, ben de
tık yapamıyorum.
çok
Lan Rengar ne alaka?
Oğlum niye vurdun? Allah belanı versin senin.
Oğlum siz beyler sizi
Topa saldırana sokayım senin.
Enes Şaka top lane'de Darius'a yenilirsen.
izliyordum, arkamdan Rengar gel.
ihtimal.
Ne? Enes şey al. Direkt mana item al.
Evet, onunla başladım zaten. Ve kanka öldün mü?
Kanka kanka.
Yapma kanka, gözünü seveyim yapma.
Ölmez ölmez ölmez.
Oğlum kanamaya öleceksin şimdi. Git minyonlar vurmasın sana.
Yok ölmem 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 ölmem. Çok iyi.
Yasuo yok, Yasuo yok.
Farm diff yemedim bu arada, bence okey.
Atacaksın farm bir zaten.
Ortasındayım şu an ya şeyin. İyi oldu ya bu.
Kanka çok kulenin altında kalıyor sürekli benim farmlar ona rağmen.
Ben direkt panikten çıkıyorum.
Allah.
Panikten çıkıyorum direkt. Şimdi çıkıyorum. Tamam. Bak görüyorsun değil mi? Bunu çekiyorum. Yiğit.
Evet evet. Ama karşı takımı görmem lazım.
Beyler Yasuo'nun ultisini de alacağım. Yasuo yok. Yasuo yok. Yasuo yok. Yasuo yok. Kayn dikkat et. Yasuo gelse de onunla bir vs atsam da onu bir öldürsem.
Kanka yardım hani. Hani hani hani. <laughs> Allah belanı versin senin.
O en iyiydi lan.
Senin Allah belanı versin Furkan.
O E neydi lan?
Harbi senin Allah belanı versin.
O E neydi cidden?
Bak çok
O E neydi kanka? Kanka Rengar ne alaka?
Gülüm dokunmasana! Amma koydum.
pardon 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 pardon
Rengar topa geliyordu.
Büyüyü kaçırdım senin kafanı s**eyim ya.
pardon.
Rengar topa geliyordu.
Dönüşmesi Allah'tan.
Rengar topa geliyordu.
Dönüştü. Kayn. Kayn dönüş. Bota alsaydık şeyler.
Ananı s**eyim.
Sen de.
Aa, aa, niye açtım ben vadiye ama 4.
Maşallah kanka maşallah.
İnsan öldü mü ya?
Gel mide mi gidecek o topa mı gidecek? Mide gelsin o.
Mid'e gidiyor. Dua et mid'e gitsin. Tapa gidiyor.
Topa mı gidiyor? Allah'ım ya.
Öldü ki amına koyayım o.
Bana kaç, bana kaç, bana kaç.
W'nin var ya, kaçar. Dur orada. Dur bekle bekle. W. Tamam devam et devam et. Darius'u da alırsınız.
Kanka vadiye ne oldu sormasaydı.
Hadi gitti kanka.
Ama Vadi Kuleye vurdu öldü.
Helal olsun. Ne güzel çalan
Kule altını alamadığınız için tek sıkıntı o yani. Trade.
6 al onu
Aa dur dur.
Ah W öldü öldü.
kanka.
Oğlum ultisini
Ona girebilir miyiz bilmiyorum.
Ya Yasuo'ya kim fitli cidden 8 kili kim vardı ona? Yasuo yok, Yasuo yok.
Ben ne çekeyim şimdi? Ziggs.
Shojin çek.
Ne? Şu mu?
Shojin aynen.
Ahem. Ejder, ejder, ejder. Adam minyon yapıyor.
Ejder diyorsun hala, mid kulesi yok oldu kanka.
Aha. Aha.
Öldü kanka koyayım.
Korkut ah.
Atla ye.
<laughs> Ya jungle diff bu arada, başka hiçbir şey demiyorum ya. Kayn ne kanka?
Bunlar ona geliyordur da. Bırakacağım.
Oğlum o Yasuo'yu ben iki direğe kaçırdım ya.
Şeyini alır mıyız ki? Bana mı öyle geliyor?
Ben şuradaki canları alayım. Geliyorum.
Ben ejder girsem mi ya?
Darius mid'e iniyor.
Bu ping ne ya?
Bunu merak etmiş.
Ping'e bak şaka.
Gel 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 gel. La gel la gel la gel la gel la.
Darius ölü. Ejder yapsanız da 5'siniz. Şaka. Sen girme ejder'e. W at her yere.
Çarpın yok. Kaç çaldırma da. Çarp çarp. Ha, okey. Hemen girin ona. Çok iyi.
Aa, ulti boşa gitti.
Bas bas. E'ni bas. Kayna'ya bas. Dön dön oğlum. Beyne vursanıza. Niye tanka vuruyorsunuz?
Kanka ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Rengar ultisi
Kanka buna.
Oğlum Kançan bassana.
açtın mı?
Abi öldüm.
Kançan niye basmıyor? Ben Kançan'ın ne işe yaradığını biliyor musun?
Aha.
Enes aldım bu arada orayı.
Oy oy oy.
Oo.
Word bir şey olmaz.
Ha Jojin ne işe yarıyor genelde?
Yu.
Hem skill'lerinin bekleme süresi hem can hem belirli bir skill bekleme süresine göre daha fazla vuruyorsun.
W bas.
Çok iyi diyorsun yani.
Hasar hem hasar hem tank hem skill bekleme süresi öyle bir şey.
Bundan sonra ölümün dansı mı çıkıyor?
Hayır, ondan sonra karşıda tank var şey ya. Neydi lan onun ismi?
Karabalta.
Aynen Karabalta.
Ejder aldık mı aldık hacı.
Bir tık Word değil gibi ama olsun ya.
<laughs> Adam gelmiş bana ne yapıyorsun diyor. Arkadan vuruş mu atayım, ne yapayım o?
Baron almalara.
Yok, kaçman lazım da orada. Skill'ın varsa kaçardın. Ama
Yasuo'ya dalak mı? Yasuo'ya dalak mı?
ben yayını izlemeyi bırakmam lazım.
Geliyorum.
Hayır söyle.
Evet, iyi olmuş.
Baronu alır mıyız hacı? Oğlum hiç mi vuramadınız zamanım adama?
Ya.
Yasuo sürekli böyle yerlerde kalıyor.
Baron, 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 baron.
Adama ulti attım ya.
Oo.
Kanka baron dalmayacağız mı?
Altta şey var. Geliyorlar ya. Tanklasana az.
Tamam tanklayayım da. Tamam birazcık vurayım ben şunu. Tamam gel devam devam devam.
Çok iyi, çok iyi ya, çok iyi. Mesela yani süt hepsini W ile çalıyor. Şimdi 4 tane item var.
Ya yürü git ya.
Bir dakika lan.
Maç sonu bakacağız kanka.
Ya oğlum benim. Abi bitirin lan şu maçı artık.
Tamam, tamam.
<laughs> Ejder'e E'ye atılmıyormuş.
Ah bu kadar ya.
Tankla play. Girin. Leon'u falan tankla.
Kanka onu bunu boş verin de bak. Sadece inhibitor'dan açın. <laughs>
Hayır hayır. Koş bitir.
Direkt bitire kanka, herifler sıkıldı.
Aa.
Ben çok eğleniyorum da adamlar sıkılmış.
Oğlum öyle yapma. Öleceğim şimdi. Hem de ölsün abi.
Oo, beyler bitti. Neyse Fortnite kapatalım da.
Yayın 2.